Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta arkadaşlar ne yapacağız? Yine savaşlar yapacağız arkadaşlar. Şurada ödüllerde gördüğünüz gibi mega kutu açmama çok az kaldı arkadaşlar. Rico'nun görevi 500, o yüzden onu bitirmeye çalışacağım. Yanımdaki de kardeşim Buğra. Şimdi çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Az bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi başlayalım. Şimdi başladık arkadaşlar. Ben Rico'nun görevini bitirdikten sonra küçük kutu açacağım. Ondan sonra bir 500'lük görev daha yapacağım. Neyse oyuna geçelim. Bura ortaya mı gidelim? Tamam. Şu. Ama şurada Emzi var arkadaşlar. Ben hemen aksesuarımı kullanayım. Tamam, aksesuar. Şurada aha. Öldürdüm.
Yukarı yukarı.
Cin.
Çok köşedeyiz. Çok.
Şurada Dynamike var.
Dayne.
Tamam arkadaşlar, 5 yükümüzü aldık.
Gel.
5 kişi kaldı. Tamam. Dur Crow bizim öldürdüğümüz. Bura dalaşmayalım. Aha öldü yine bu şaşkın.
Gel.
Ben öldüm. Al yüklerimi. Hiperimi yükü kullandım. Tamam arkadaşlar.
Aksesuarı çok güzel.
Ben öldüm ama Buğra'nın 10 yükü oldu. Bayağı iyi. Mortis'e dikkat edelim. Cin'e de bir de Bibi var değil mi? Bir de Dan.
Aksesuarı çok güzelmiş bunun.
Hı hı.
Yeni çıkarttım kutudan.
Yıldız gücü de vurduğu kişiye 40 can arttırıyor. Tamam.
Gözüküyor.
Ha tamam. Şurada biz pusalım. Tamam. İki takım kaldı. Yok. Ha iki takım kalmış. Merhaba Bay Mortis. Yarasaların efendisi.
Oo.
Cin vs Mortis. Hareket.
Al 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 al.
Ben oradan.
Öleceksin.
Bunlar kaçtı.
9.
Yuh bu ikisi 9. Ben bile 9 değilim.
Gel. Gel yanıma.
Cin vurabilir ama talete. Şöyle.
Bırak. Yenildik yenildik. Bunları yenelim. Cin ölüyor.
Hadi öldür onu. Ben öldüm, öldür onu. Ya kaçtı. Yükümü al. Oğlum Bibi ölüyordu ya. Dikkatli ol. Ama yenildik bu tur değil mi?
Evet, yeni. Aa, sen geldin. İndir. Ama indiremeyeceğim. Helal.
<laughs> Ben indiririm. İki kez hiperimi kullandım.
Ben senin geleceğini düşünüyordum.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kez hiperimi kullandım. Adamlara çatır çutur yedim. Neyse. Tekrar mı? Tamam. Arkadaşlar bir maç daha atıyoruz. Tekrar oynuyoruz yine.
Aa, koluma ne oldu?
<laughs> Bilmem. Arkadaşlar ama bayağı eğlenceli oldu. Şimdi kaç yüklü onlar? 9'luk Bibi, 9'luk Cin'i 2 hiperle öldürdüm. Aha, Tara var oyunda.
Tera deniliyor ona.
Boş ver. Ortaya gidelim bir tane. Tamam. Aa, Cin var.
Bize ne?
Jack var. Aksesuarımı kullanırım.
Run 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 run.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm, öldüm.
Tamam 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 tamam.
Kaç sen kaç. İkinci ya da birinci olmamız lazım. Bak oradaki brokoli. <laughs> Yani Aa, Piper var.
Koluma ah. Kolumun üstüne yattım bu gece, ağrıyor.
Neyse boş ver.
Dalayım mı?
Aha, gördüler.
Bekle bekle bekle.
Ateş ateş ateş.
Ya.
Zaten bizi gördüler. Aha. Pipet pipet. Brokoli de orada. Yenildik mi?
Dal.
Oğlum Piper var.
Bize ne?
Oğlum beni öldürür. Neyse 5 yükün oldu. Yanında 2 yüküm. Şurada da biz 8'lik brokoli. Kaç. Kaç tarak da var. Tara tara. Oğlum. Tara git şuradan.
Ya.
Aksesuarımı da kullandım. Hiperini açacak. Çabuk canını doldur. Allah kahretsin.
Sen tek yersin. Vur. Vurulma sen.
Ben öleceğim lan.
Ölüyor ölüyor.
9 canı kaldı. Yok, kaçtı.
Tamam sen ortaya git. Onu bırak. Abi çok.
Tamam, ortaya git.
Ah.
Ya şu, aha ölüyorlar.
Dal.
Öldüm ben, öldüm. İkimiz de öldük.
Oo. Üçüncü oldu.
3 ama eksi yedik ya. Ya da 0 eksi. Evet.
Tamam çık çık.
Tamam, çıkışa tıklayalım. Boş ver. Zaten iyiydi. Tamam. Kaç? 100 tane jeton aldım. Son bir 100 jeton olsam şu küçük kutuyu alacağım. Rico'nun görevi bittikten sonra da mega kutuyu. Çok güzel olur. Neyse. Bir daha başlayalım arkadaşlar hemen. Hadi buraya hazırım ben.
Bekle.
Ay. Hazır mısın?
Hı hı.
Arkadaşlar bir maç daha atıyoruz. Her oynadığımız maçta illa Tera oluyor. Tamam. Başladık. Yandaki kutuyu mu hallet? Tamam. Sen onu hallet, ben ortalara bir bakayım. Ya da kutulara bakayım şöyle var mı? Tamam. Ortalarda güzel ama brokoli var burada. Ben öldüm. <laughs> Yükümü alabilir misin? Sprout var. Tropic Sprout.
Yok kaç kaç, onlar çok güçlü.
Şurada kim var? Ha.
Bura ikinci olmamız lazım. Dayanmamız lazım. Brock bizi vuracak. Seni ben hallederim ulan.
Sağ sol.
Aa Sprout kaç. Bırak. Kaç ya, öleceğiz.
Ben öldüm. Ne yaptın?
Boş ver, kaç şuradan. Oradan değil, şuradan şuradan. Ben öldüm, kaç kaç kaç. Taletini koyamıyor musun?
Tutacak tutacak.
Taletini koyamıyor musun?
Hayır.
Oh, tamam, burada gizlen gizlen gizlen. Oğlum inşallah bizi tam görmezler. Lütfen hadi kalkan git. Tropik sp. Ha, normal sp. Oğlum bunlar beni çeksinler. Aha çekemedi şans.
Lan. Ben öldüm. Ölmedim.
Ben de öleceğim.
Bir yanıma gel. Abi aksesuarımı kullanmasa. Aa, o. Dal dal dal.
Oğlum Brock öldürdüm.
Ölecek.
Saklan saklan saklan.
Tuğra.
Ha.
Biliyor musun aksesuarımı kullanmasam bir canla ölüyordum.
Şurada adam var mı? Oraya sığınırız. Ama Tropik Spot var. El Primo var arkamızda bir yerde.
Niye? Gel.
Ha, benim canım çok az. Sen o yükle. Gel şuraya saklanalım.
9 yük. O sana direkt gelir söyleyeyim gel. Gel alta.
Altta birisi var mı?
Ya.
Tamam.
Nedir? A.
İki aha, ya gördün mü o şaş? Aha Jack Jack Jack.
Gel. Ay sen. Ama.
Kaç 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 kaç. Tropic Sprout.
Tara tara tara. İndir.
Aa, ben ölüyorum. Aa, öldür onu. La öldürsene. Hadi yaparsın. Onun arkadaşı da olacak birazdan.
Yapamıyor. Oğlum bu çok güçlü. Aa, haydi.
Arkadaşı Bo da olacak. Bo.
Aa, Tura.
Geleceğim. 2, 1, 0. Hepinizi hallederim.
Tura al. Gücümü al. İndir vur şunu.
Öleceğim. Aha yendik arkadaşlar.
Ben bile ölmedim. Ben bile.
Arkadaşlar yine bu maçı kazandık ve galibiyet. Son iki maç attıktan sonra arkadaşlar görevi alacağız. Oh tamam. Hadi Buğra, son iki maç lazım bize. Hazırım ben yine. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atın, abone olun. Ben böyle güzel video çekeceğim. Ve arkadaşlar ben PUBG videosu çekeceğim yakında işte. Neyse.
Bence bu bittikten sonra demek istiyor.
Şunu bir halledelim ilk önce. Hallet onu Buğra. Tamam, ortaları yumulalım biz.
Ben pembe aksesuar var ya çok iyi.
Şurada bir kutu var. Hallet hallet hallet.
Dal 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 dal.
Altta da hayır, orada Penny var.
Gel.
Kaç kaç yukarı kaç.
Tamam kaç kaç.
Yukarıdaki kutuyu alalım biz hemen.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Devam edelim.
Oy dörtlü kişilik. Ama Banitit Allah dur lan.
Tamam. Hallettim.
Ezik. Senin geldi. Aha Piper.
Pipet geliyor.
O sana tek atar.
Vallahi anam beni tek atacak. Bura. Höş. Öl.
El Primo.
Kaç bura.
Oha, oyundaki herkes bana sıktı.
Tabi sardılar etraf. Neyse 5 eksi yedik. Boş ver hadi. Hazır arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Kardeşimde teknik bir sıkıntı oldu. O yüzden gelemiyor. O zaman biz hemen tek hesaplaşmaya girelim. İki kere kazanmaya çalışalım arkadaşlar. Eğer mega kutudan karakter çıkarsa çok sevinirim. Zaten çıkması imkansız arkadaşlar. Bende 3 destansı yok. Bir de gizemli var. Karakter çıkma oranım çok az dedik. Nita geldi. Höş höş höş. Tamam arkadaşlar ölmedik. Şurada şu anlık saklanalım. Beni görme beni. Oh. Penny beni görmedi arkadaşlar. Tamam orada gitsin. Tamam hadi git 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 git. Ben de şöyle gidelim. Kutular var mı diyorum. Ortaya hiç gitmeyeceğim. Çift hesaplaşmada Buğra ile ben çok güzel ortalarda her kutuyu kırıyorduk. Ama tekli olmaz. Biraz saklanalım arkadaşlar. Saklana saklana yaparız işte arkadaşlar. Tamam. Neyse arkadaşlar işte. Hemen şu çalıya saklanalım. Adamlar gelirse onları çatır çutur topla vuracağım. Şurada birisi var mı? Aha, kim varmış orada? Anam. Neyse. Şuralarda birileri var mı arkadaşlar? Hemen bir kontrol ettik. Oğlum 6 kişi var. Hadi ölün ya. Alan daralıyor. Durun arkadaşlar. Hay, git be. Bana uğraşamazsın. Höşt, höşt dedim sana.
Solda birisi var.
Evet, adam Crow. Seni öldüreceğim. Ya <laughs> ben öldüm. 2 artı yedim değil mi ya? Ya. Arkadaşlar Buğra'nın teknik sıkıntısı düzeldi geldi. Neyse hemen çift hesaplaşma oynayalım. Hadi hadi. Seninle çok güzel oynuyoruz.
Teknik.
<laughs>
Şaka mı?
Hadi devam edelim. Hemen ortaya mı dalalım?
Bilmiyorum.
Hemen dalalım işte. Biz çatır çutur her kutuyu yok ediyoruz. Tamam arkadaşlar biz hemen ortaya koyuyoruz. Hadi Buğra.
Frank. Hem de DJ. Yer onları.
Koş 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 koş.
Aksesuar aksesuar.
Dın dın. Ateş.
Kaç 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 kaç. Kaç artık.
Kaç şuradan, kaç şuradan. 4 tane yük aldık arkadaşlar. Bu çok iyi bir yük.
3 tane yük var biliyorsun. Aha dal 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 dal.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Nita Nita. Öldür Burak'ı.
Shibanita. Sen nasıl öldürdün lan?
Ne şip. Tamam arkadaşlar.
Gel Frank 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 Frank.
6 yükümüz oldu. Bir tane aksesuar gönderdim, öldü.
Helal.
8 yükümüz oldu.
Güm.
Çok çok fenayız.
Ba.
Bura canımız azken o aksesuarı kullanacaksın. Fazla azken.
Bana ne? <laughs>
Neyse arkadaşlar, 8 yüklü biz yenilmeyiz.
Hala 5 kişi var.
5 kişi değil. Bizi saymadan 4 takım. 8 yükle bize hiç kimse karışamaz. Aha. Dur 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 dur. Ya ne geliyor milyonları? Ya birlik Frank.
Aa bak yukarıda. Master P.
Hapa. Mortis kardeşimiz de var.
Mortis Kıbreti.
Tamam.
Gel. Ama şunun taletini öldürmeliyiz yoksa.
Ya sinirimi bozma.
Taletini öldürür müsün?
Hani bu sinir bozanın taleti burada.
Orada orada. Gel. Mortis.
Mortis mi? Tamam sen sıkıştır.
Yok yok.
Kaç yok.
Mortis zaten oyunun en hızlı karakteridir.
Mr. P, Mr. P. Max daha. Mr. P'yi sıkıştıracağız. Tamam. Şunu da şuraya ateşleyelim. Öldü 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 ölüyor. Frank var.
Franka. Dikkat dikkat.
Öldüm ben, öldüm. Aferin. Kim kaldı? Emsi mi? O Höşt.
Kal.
Öldürdüm.
Helal.
Tamam arkadaşlar,
16 yükle.
bu maçı kazandık. Tamam, son bir maç, tekrar tekrar. Arkadaşlar son bir maç oynadık mı küçük kutuyu açacağım. Ondan sonra yüzlük bir görev yapacağım ve mega kutuyu açacağım. Tamam, koş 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 ortaya. Hemen bütün kutuları alalım ki yükümüz fena olsun. Arkadaşlar biz burayla ikili oynadığımızda hemen ortalara dalarız.
Aksesuar aksesuar ak ek ak k k k k k K K A pro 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 2.
Aksesuara attık gittik. Kaç kaç kaç, Crow Crow. Neyse iki yük yeter.
Ben onu da alacağım.
Kaç oradan kaç oradan kaç oradan.
Ölümüne ölümüne ölümüne. Dur dur. Ona dikkat.
Ölümüne ölümüne. Gel kutu arayalım yukarıda daha.
Yukarıda ben çok. Gel gel. Gel. Şurada kutularda.
Hani hani hani.
Şu köşede tata.
Bize kutular lazım. Kutusuz yükümüz olmaz.
Ha. Ha bu kutuyu diyordum. Ben gideyim ben.
Ha sen onu al, benim canım çok az. Çok az değil de ölürüm. Aa, Crow geliyor. Tamam. Crow şuradaydı değil mi? Yok, burada değilmiş la.
Şuraya git. Aha, Frank Frank Frank.
Oo!
Ateş. Öldürdüm. Haş. Ölüyor, öldü.
Dur. Crow var.
Nasıl öldürdüm ama? Şuraya saklan, şuraya saklan.
Helal.
Burası da Crow orada, Crow orada.
Ver lan kendi. Gel oğlum.
Atak.
Altılık şey.
Ne? Gel.
Aa, ölüyorum. Kaç kaç kaç. Oo, çok.
Üçüncü olduk. 0 eksi.
Çık çık.
Neyse arkadaşlar. Bir maç kazanmalıyız. Neyse.
Embabu.
Neyse bunu silelim.
Ye.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Yakara.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve bay bay.
Ve bye bye.